İnsanlık tarihinin en büyük mahkemesi bir sabah Paris sokaklarında başladı. Bir dilim ekmek hırsızlığıyla başlayan ceza ve ardından gelen vicdan, merhamet, devrim, aşk ve adalet öyküsü. Bu kitapta yalnızca bir adam değil, bir toplum, bir sistem, bir insanlık sorgulanır. Sefiller, acıdan yükselen bir umut manifestosudur. Hala bir umut varsa kitabın sayfaları arasındadır. Bu kitabı videonun sonunda iki farklı bakış açısıyla tartışacağız. Lütfen son bölümü dinlemeye dikkat edin. Kitabın detaylı kitap özeti. Bir dilim ekmek çalmakla başlayan bir öykü, aslında toplumun en derin yaralarını, vicdanın en sessiz çığlıklarını ve bir insanın kendini kurtarmak için verdiği mücadeleyi anlatır. Sefiller, 19. yüzyıl Fransa'sında özellikle 1815 ile 1832 yılları arasında geçen bir dönemi sahneye koyar. Bu zaman dilimi Fransız monarşisi, Napolyon dönemleri ve ardından gelen toplumsal karışıklıklarla doludur. Ancak Hugo yalnızca tarih yazmaz. Toplumun insan üzerindeki baskısını, hukukun sertliğini, merhametin gücünü ve umutsuzluğun içinde filizlenen ümidin kokusunu verir. Kitabın başında şunu görürüz. Jean Valjean, Marnes-la-Coquette mahallesinden çıkarılmış bir mahkumdur. Ekmek çaldığı için uzun yıllar hapis yatmış, ardından kaçma girişimleri nedeniyle cezası uzamıştır. Hapisten çıktıktan sonra onun karşısında duran kartvizite yazılmış, yalnızca bir suçludur. Toplum ona barınma vermez, iş sağlamaz. Kimse ona ikinci bir şans sunmaz. Çünkü onun geçmişi bir karartılmış damga gibidir. Bu durumda Valjean'ın ilk eylemi bir direniştir, hayatta kalma direnci. Ancak onun direnişi kırılgan bir insanın direncidir. Valjean'ın kaderi bir sabah Monseigneur Bienvenu Myriel adında bir piskoposla kesişir. Bu piskopos, Valjean'a karşı beklenmedik bir şekilde nezaket gösterir. Onu barındırır, yemeğini verir ve gecenin bir saatinde Valjean'ın onun gümüş eşyalarını çalmasına rağmen "Bunlar senindir artık" der. Bu an Valjean için bir kırılmadır. Çünkü bu davranış merhametin gücünü gösterir. Bu olaydan sonra Valjean içinde bir değişim başlar. Suçluluk, utanç ama aynı zamanda umut. Çünkü bir insanın kendisinin dahi beklemediği bir iyi niyetle karşılaşması, dünyasının yeniden kurulabileceğinin işaretidir.
Kimliğini değiştirir Valjean, kendini Monsieur Madeleine adıyla Montreuil-sur-Mer kasabasında üretim ve ticaretle uğraşan bir sanayici olarak gösterir. Bu sürede kasaba halkı onun sayesinde refaha ulaşır. İşçinin kese hakkı sanayi barış içinde ilerler. Bu yeniden doğuş gösterir bize. Bir insan değişebilir. Toplum bir kişiyi bir etikle tanıyorsa, birey bu etikle dünyayı değiştirebilir. Ancak birlikte yürüdüğü bu yeni hayatın gölgesi, onu yakalamak isteyen bir adam tarafından da temsil edilmektedir. Javert. Javert bir polis müfettişidir. Kanunu ve düzeni mutlak kabul eden biridir. Valjean değişebilir mi? Javert buna inanmaz. Bir suçlu her daim suçludur görüşündedir. Bu, romanın bir ekseni olur. Hukuk merhamet, değişim inat, insan makine çatışması. Bu arada kasabada çalışan genç bir kadın, Fantine, bir varoluş mücadelesi içindedir. Kabul edilmeyen, değersizleştirilen bir kadın olarak doğmuştur. Çocuğu Cosette ile yaşamaktadır fakat toplumun vicdanı onu izlememektedir. Fabrikada çalışırken sahiplenilmemiş bir çocuğu olduğu ortaya çıkar ve işinden atılır. Daha sonra bir bakım evine bırakılan Cosette için Thénardier ailesine ödeme yapar ama bu aile Cosette'i köle gibi kullanır. Fantine sağlık kaybeder, çaresiz kalır, saçını, dişlerini satar, sonunda yaşağına düşer. Bu dönüşüm romanın adaletsizlik boyutunu gözler önüne serer, suçlu olmayan bir kadın yaşamının yoksullaşmasıyla suçlulaştırılır. Valjean bu durumu öğrenir, ona yardım etmeye karar verir ama bu yardımın bedeli yüksektir. Valjean tekrar kimliğini açığa çıkarma riskiyle karşılaşır. Valjean Fantine için Cosette'in bakımını üstlenmeye yemin eder. Bu taahhüt, onun eski suçlu kimliğini tamamen terk etme yönünde bir bağlılığı güçlendirir. Valjean, Cosette'i kötülüklerden korumak için Fransa'nın kuzeyinden Paris'e uzanan bir yolculuğa çıkar. Bu yolculuk yalnızca coğrafi değil, ruhsal bir yolculuktur. Paris sokaklarında Valjean ve Cosette yeni bir hayata başlarken eski suçlu etiketi bir gölge gibi peşlerinden gelir. Thénardier ailesinin alçakça davranışları ve çocuklarını sömürmesi, gençlerin devrimci hareketi gibi unsurlar romanın sosyal ve politik arka planını oluşturur. Bu arka planda gençlik ve isyan rüzgarları eser. Marius Pontmercy genç bir hukuk öğrencisi ve devrimciye yakın bir karakter olarak girer sahneye.
Marius, Cosette'e aşık olur. Aşkı ve idealleri arasında bocalar. Onun içindeki değişim Valjean'ın dünyasıyla kesişir. Paris sokaklarında öğrencilerin barikat kurduğu ve silahlar çektiği 1832 Haziran ayaklanması sahnesi romanın en görkemli anlarından biridir. Kahramanlarımız bu kaosun ortasında kendi değerlerini korumaya çalışırlar. Bu isyan yalnızca politik bir olay değil, değerlerin ve vicdanın sınavıdır. Valjean bu süreçte Marius ve arkadaşlarını kurtarmaya yönelir. Barikatlarda yaralanan Marius'u, Valjean büyük bir fedakarlıkla Paris'in kanalizasyon sistemlerinde saklayarak kurtarır. Bu sahne, Hugo'nun anlatımında hem fiziksel bir macera hem de metaforik bir geçittir. Eski suçlular, devrim mücadelesinde umut taşır ve sistemin çürümüşlüğüyle yüzleşir. Javert ise Valjean'ın eyleminin ardından kendi inanç sisteminin çöküşüyle karşılaşır. Hukuk adamı olarak katı sınırlarını aşamayan Javert, bir gecede kendi içsel krizine düşer ve nihayetinde intihar eder. Çünkü hem sistemin hem de kendi adalet anlayışının onu kurtaramayacağını bilir. Romanda birçok karakter ve yan hikaye vardır. Çocuk kahraman Gavroche barikatlarda öne çıkar. Thenardier ailesi alçaklık ve fırsatçılık simgesi olur. Bunlar sadece yan karakterler değil. Hugo'nun toplumun her katmanını görebilmek için kullandığı aynalardır. Her biri bir zümreyi, bir kaderi, bir vicdanı temsil eder. Romanın sonunda Valjean, çok uzun bir yaşam mücadelesinin ardından Cosette ve Marius'un mutluluğuna tanık olur. Valjean, çocukluk suçunun yükünü omuzlarından atmış. Bir insanın dönüşebileceğini, merhametin adaleti aşabileceğini kanıtlamıştır. Ölüm yatağında bile kendini affettirir ve Cosette'e veda ederken huzurludur. Hugo, Valjean'ın ölümünü bir son değil, bir başka başlangıç olarak sunar. Merhamet, sevgi ve özgürlük için bir çağrıdır. Sefiller, bu anlamda sadece bir roman değildir, bir insanlık belgesidir. Hukukla vicdanın çatışmasını, zenginlikle yoksulluğun göz göze gelmesini, adaletin nasıl bir erdem olduğunu ve nasıl yozlaşabileceğini anlatır. Hugo bize gösterir ki, en büyük suç, sistemin sessizliği, en büyük erdem, bir insanın sesi olmaktır. Karakterler.
Jean Valjean, suçlu geçmişinin ağırlığı altında ezilmiş bir adamdır. Ancak Monseigneur Myriel'in merhametiyle içsel bir dönüşüm yaşar. Bu dönüşüm onu yalnızca suçlu makineden çıkarmaz. Aynı zamanda toplumun uğradığı adaletsizliğe karşı bir savunucuya dönüştürür. Javert, kanun adamıdır ama katılıkla sarılmıştır. Değişime kapalıdır. Fantine'in çaresizliği sistemin acımasız yüzünü temsil eder. Cosette ve Marius ise umut ve geleceğin simgeleridir. Adalet ve merhamet romanın kalbindedir. Hugo, hukuk ile vicdan, suç ile ceza arasındaki uçurumu gösterir. Fakirlik ve yoksunluk bir kader değil, toplumsal seçimin sonucudur. Roman, yalnızca bireylerin değil, toplumun da kurtuluşu için umudu önerir. Yazarın hayatı ve eserle bağlantısı. Victor Hugo, Fransız romantizminin dev isimlerinden biridir. Siyasi görüşleri nedeniyle sürgüne gönderilmiş, yaşamı boyunca sosyal adalet, yoksulluk, insan hakları gibi temalarla mücadele etmiştir. Sefiller, onun toplumun en kırılgan kesimlerine duyduğu empatiyi edebi bir şekilde dışa vurduğu eserlerden biridir. Bir dilim ekmek uğruna başlanan yol, sonunda insanın kendi vicdanıyla yüzleşmesine çıkar. Ve o yüzleşme, zincirlere değil, umutlara vurulmuş bir anahtardır. Son bölüme geçmeden önce, siz de insan ruhunun derinliğini, hayatın anlamını ve vicdanın sesini keşfetmek istiyorsanız, bu kanalda her kitapta sizi biraz daha düşünmeye çağırıyoruz. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone olun. Çünkü belki bir sonraki kitap, senin içindeki o güçlü fikri bulduracak o kitaptır.
Victor Hugo'nun Sefiller romanı, bir somun ekmek için 19 yıl hapis yatan bir adamın hikayesiyle başlıyor. Ama aslında bu eser insanlığın en derin yaralarına ve umutlarına dair çarpıcı bir anlatım.
Hmm. Ve düşünsenize, Hugo bu başyapıtı sürgündeyken yazmış. 19 yıllık sürgün hayatı romanın derinliğine nasıl da yansımış.
Kesinlikle öyle. Jean Valjean'ın dönüşüm hikayesi aslında insanın içindeki iyiliğin nasıl ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Piskopos Myriel'in o kritik andaki merhameti, yani çalınan gümüşleri Valjean'a hediye etmesi tüm hikayenin seyrini değiştiriyor.
Peki romanın toplumsal eleştiri boyutunu nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle Fantine karakteri üzerinden.
Ah, işte burada Hugo'nun dehası ortaya çıkıyor. Fantine'in trajedisi aslında dönemin tüm sosyal adaletsizliklerini yansıtıyor. Düşün ki bir anne, kızı için önce saçlarını sonra dişlerini satıyor. Hugo burada 19. yüzyıl Fransa'sındaki yoksulluğu ve kadınların çaresizliğini öyle çarpıcı anlatıyor ki.
Ve ilginç olan şu ki, bu sorunların bazıları günümüzde de devam ediyor.
Tam da bu yüzden Sefiller hala bu kadar güncel. Javert karakteri mesela, kanunları körü körüne uygulayan bir polis memuru. Günümüzdeki adalet sistemi tartışmalarında bile benzer çatışmaları görüyoruz.
Romanın yapısı da oldukça etkileyici. Beş ana bölüm, her biri kendi içinde ayrı bir hikaye anlatıyor ama hepsi birbiriyle muhteşem bir şekilde bağlanıyor.
Ve Hugo'nun dili, Paris'in yeraltı dünyasını anlatırken kullandığı o detaylar, kanalizasyon sisteminin tarihi, Valjean'ın Marius'u kurtarmak için o karanlık tünellerde saatlerce yürüdüğü sahneyi unutamıyorum.
Cosette ve Marius'un aşk hikayesi de romanın en saf ve umut dolu yanlarından biri, değil mi?
Evet, ama bence asıl güzellik bu aşk hikayesinin Valjean'ın fedakarlığıyla harmanlanması. Düşünsene, kızının sevdiği adamı kurtarmak için kendi hayatını tehlikeye atıyor. Hugo, burada sevginin dönüştürücü gücünü muhteşem bir şekilde işliyor.
Ve romanın sonunda Valjean'ın ölüm sahnesi. O sahneyi her okuyuşumda gözlerim doluyor.
İşte o sahne Valjean'ın kefaret yolculuğunun tamamlanması. Tüm hayatı boyunca yaptığı iyilikler sonunda karşılığını buluyor. Hugo'nun bu sahneyi yazarken kullandığı dil de çok etkileyici.
Sefillerin bu kadar zamansız bir başyapıt olmasının sırrı ne sence?
Bence en önemli nedeni insanlık durumuna dair evrensel temaları işlemesi. Adalet, merhamet, sevgi, kefaret. Bu temalar her dönemde, her toplumda geçerli. Ve Hugo bunları öyle ustaca işliyor ki her okuyuşta yeni bir katmanını keşfediyoruz.
Romanın politik yönü de çok güçlü. 1832 Haziran ayaklanması sahneleri özellikle.
Evet ve bu politik duruş Hugo'nun kendi hayatıyla da örtüşüyor. Üçüncü Napolyon'a karşı duruşu, sürgün yılları. Tüm bu deneyimler sefillere derinlik katmış. Bugün bile toplumsal adaletsizliklere karşı mücadelede ilham verici bir eser olmaya devam ediyor.
Yani bir anlamda Sefiller sadece bir roman değil, insanlığın vicdanına yapılmış bir çağrı.
Kesinlikle. Ve bu çağrı hala yankılanmaya devam ediyor. Her yeni nesil bu romanda kendinden bir şeyler buluyor. Her dönem yeni yorumlarla zenginleşiyor. İşte bu yüzden Sefiller edebiyat tarihinin en önemli başyapıtlarından biri olmaya devam edecek.